Bir de düzenliyor.
Ben bari karıştırayım.
Asıl şey.
Ama bakıyorsunuz kameradan.
Tamam, bu karıştır.
Dur karıştırayım, çek. Bakma bakma ya.
Tamam, hadi.
Tamam.
Bu ne baba?
Ben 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 hiç başlamadım.
<laughs> Hadi.
Sonra baba.
Oo, <laughs> ilk başta. Asıl sen.
Ben de ama. <laughs>
Patladı mı? Yok.
Bir şey olmaz yine de. Hep buradan vuruyorsunuz. Ben de buradan vuracağım. Ne olacak?
Hadi. Yok olmadı. Sen sen yasa.
Patladı mı acaba? Çok merak ediyorum.
Yok, bir tane patlattı. Ses gelecekti.
Bir keresinde ses gelmedi ama. En güzelinden.
Oo. Yine yine patlattı.
Evet. Ay, hazırım diyorum.